Amerika'nın Sesi'nin haberine göre 30 Eylül'de ABD hükümetinin Çin'in zorunlu çalıştırma siyaseti hakkında bir rapor yayınladığı bildirildi. ABD hükümetinin Çin'in işçileri taciz ettiği ve Uygurlara yönelik muamelesiyle ilgili endişeleri vurgulanan raporda ABD Çalışma Bakanlığı zorla çalıştırma da dahil olmak üzere eldivenler ve Noel süsleri gibi Çin'de üretilen 17 ürünü içeren çocuklarla veya zorla çalıştırmayla ilgili olduğu düşünülen ürünlerin bir listesi de yer aldı. Bu yıl Doğu Türkistan'da zorunlu çalıştırmayı da içeren 5 yeni ürün daha raporda listeye eklendi. ABD Çalışma Bakanı düzenlediği basın toplantısında Çin'in zorunlu işçiliğe mecbur ederek Uygur işçiler vasıtasıyla elde edilen üretimi diğer ülkelerden önemli ölçüde daha yüksek olduğunu dile getirdi. Çalışma Bakanlığı'ndan yapılan açıklamaya göre bu zorunlu çalıştırma listesinin yayınlanması ABD hükümetinin Doğu Türkistan'daki köle işçiliği sorununu ele alma çabalarının bir parçası olduğu, Doğu Türkistan'daki kamplarda 2 milyondan fazla Uygur ve diğer etnik grubun rızası dışında tutulduğu ve insanların Çin Komünist Partisi tarafından mesleki eğitim bahanesiyle çeşitli alanlarda çalıştırılmaya zorlandığı, Uygurların Çin vilayetlerine transfer edilerek Çinli fabrikalarda zorla çalıştırma riskini arttırdığı ifade ediliyor. Hollanda Dışişleri Bakanlığı 2 yıldır Dam Meydanı'nda tek başına zulmü protesto eden Uygur Türk'ü Abdurrahim Gani'nin ailesi hakkında 29 Eylül'de Çin'den bir yanıt aldığını açıkladı. Bir yıl önce Çin'deki Hollanda Büyükelçiliği Abdurrahim Gani adına kaybolan ailesi hakkında Çin makamlarından bilgi istemişti. 29 Eylül'de o mektuba bir cevap geldi. Cevap mektubuna göre Abdurrahim Gani'nin akrabalarından bazıları en az 3 ila 16 yıl arasında hapse atıldı. Gerekçeler arasında kamu düzenini bozmak, yurt dışı bağlantılı unsur, etnik ayrılıkçılığı teşvik etmek gibi keyfi suçlamalar yer alıyor. Çin'den gelen bilgilere göre Abdurrahim Gani'nin abi Ablikim Gani'nin Ağustos 2017'de 5 yıl 6 ay, Ablikim'in en büyük kızı Fatima'nın Mart 2019'da 6,5 yıl ve Abdurrahim Gani'nin küçük kardeşi Mecit Gani'nin Mayıs 2018'de 16,5 yıl hapis cezası aldığı belirtiliyor. Abdurrahim Gani'nin eşinin erkek kardeşi 16 yıl 6 ay, küçük kardeşi Adil Hamit ise 3 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Abdurrahim Gani'nin validesi Bekriye Hanım'ın ise Eylül 2014'te bir hastalıktan dolayı vefat ettiği ve diğer akrabalarının serbest durumda olduğu ifade ediliyor. Amsterdam'da yaklaşık 2 yıldır tek başına protesto gösterisi yapan Abdurrahim Gani, geçen ay Çin Büyükelçiliği önünde protestoya başladıktan sonra Çin istihbaratı 6 yıldır iletişim kurmadığı kardeşi aracılığıyla Çin karşıtı faaliyetlerini durdurması için şantaj başlattı. Ancak Abdurrahim Gani'nin zulme karşı protestoları durmadı.
Uygur, Tibet, Hong Kong, Güney Moğolistan ve Tayvan halkı ile birlikte ABD Kongre binası önünde baskıcı Çin rejimine karşı bir protesto düzenlendi. Washington'da 1 Ekim 2020'de düzenlenen protesto eyleminde ABD Kongre üyeleri Scott Perry, Tom Suozzi ve Ted Yoho, Uygur Türklerinin STK başkanlarıyla Çin işgalinde bulunan Tibet, Hong Kong, Tayvan ve İç Moğolistan'ın temsilcileri ABD Kongre binası önünde Çin'in Doğu Türkistan'daki insanlık dışı uygulamalarını protesto etti. Eylemde Çin'in Doğu Türkistan'daki toplama kamplarındaki insanların yaşamları canlandırıldı. Toplama kampındaki Uygur Türklerinin mahpus üniformalarının giydiği gösterilerde her bir ağızdan Çin'in işgal ettikleri toprakları terk etmesi ve Doğu Türkistan'daki soykırımın durdurulması istendi. Ayrıca kongre üyeleri ABD hükümetinden Çin'in Uygurlara karşı zulmünü soykırım olarak tanımasını ve harekete geçmesini talep etti. Tayvan Milli Savunma Bakanlığı'na göre bir Kanada savaş gemisi hassas Tayvan Boğazı'nı geçti. Tayvan Boğazı'ndaki ilişkilerin gergin olduğu bir dönemde bu hareket Pekin'i kızdırabilir. Geçtiğimiz birkaç hafta içinde Çin, Tayvan Boğazı'nın resmi olmayan merkez hattına savaş uçakları göndermek de dahil olmak üzere Tayvan Adası etrafındaki askeri faaliyetlerini yoğunlaştırdı. Tayvan Savunma Bakanlığı, Kanadalı bir fırkateynin Güney Çin Denizi'nden kuzeye, Tayvan Boğazı'nı geçtikten sonra kuzeye doğru gittiğini belirtti. Raporda Kanada gemisi Tayvan Boğazı'ndan kuzeye doğru seyrederken ordunun süreç boyunca çevredeki deniz ve hava sahasındaki ilgili dinamikleri kavramak için ortak istihbarat, gözetleme ve keşif eylemleri kullandığını ve koşulların normal olduğunu belirtti. Kanada, Çinli telekom devi Huawei'nin finans müdürünü 2018'de gözaltına aldığından beri Çin-Kanada ilişkileri kötüye gitti. Meng'in tutuklanmasından kısa bir süre sonra Çin casusluk nedeniyle iki Kanada vatandaşını tutukladı. Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev 7 köyün daha Ermenistan'ın işgalinden kurtarıldığını duyurdu. Aliyev Twitter hesabından bugün Azerbaycan ordusu Terter ilinin Talış, Cebrail ilinin Mehdili, Çakırlı, Aşağı Maralyan, Şeybey, Kuyucak, Fuzuli ilinin Aşağı Abdurrahmanlı köylerini kurtarmıştır paylaşımında bulundu. İlham Aliyev daha önce de Madagiz yerleşim biriminin kurtarıldığını bildirmişti. Aliyev Twitter hesabından yaptığı açıklamada Madagiz'in tarihi adını 3 Ekim 2020'den itibaren geri kazandırıyorum. Bundan böyle Sugovuşan olarak anılacaktır. Karabağ Azerbaycan'dır ifadelerini kullandı.